Merhaba, bugün de aklımızdaki sorularla ilgili bir video hazırladım. Hangi konuda aklımızdaki sorular, soru işaretinin üstündeki taca bakarak anlayabilirsiniz. Korona Latince taç anlamına geliyor. İlk soruyu alalım. Mesela salgın ne demektir? Salgın, bir hastalığın sıklıkla da enfeksiyon hastalıklarının birim zamanda yoğun şekilde görülmesi demektir. 3 tane terim var salgınla ilgili bilmemiz gereken. Bunlardan bir tanesi endemi. Bir enfeksiyonun belli zaman diliminde belli bir bölgede beklendiği şekilde artmasıdır. Tıpkı Nisan ya da kış aylarında soğuk algınlığı, grip bulgularının arttığı gibi. İkincisi epidemi. Bir enfeksiyonun belli bir zaman diliminde belli bir bölgede beklenmedik şekilde artması demektir. Örnek göstermek istiyorum. Vaka sayısı zaman eğrisi içinde bakarsak eğer endemiyi şöyle dalgalanmalar olarak görüyoruz. Ama epidemiyi böyle bir sıçrama olarak görüyoruz. Belli bir bölgede bir epidemiden şüpheleniliyorsa bunun için tabii ki istatistiklerin de sağlam olması gerekir. O zaman halk sağlığı uzmanları, mikrobiyoloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanları bir alarma geçebilirler. Çünkü salgın dediğimiz şey sıklıkla bir enfeksiyon hastalığıyla ilgilidir. Pandemi ise bir enfeksiyonun belli bir zaman diliminde kıta aşarak, yani global bir biçimde beklenmedik şekilde artmasıdır. Şu anda içinde bulunduğumuz günlerde korona pandemisinin çok fazla yüzlerce, dünyanın yüzlerce yerinde görüldüğünü biliyoruz. Peki o zaman enfeksiyon ne demek diye sorabilirsiniz. Enfeksiyon bir mikroorganizmanın, ki mikroorganizma çıplak gözle göremediğimiz ancak mikroskopla görebileceğimiz canlılar demektir. Bir başka canlının vücuduna girip dokularına hasar verme pahasına onun kaynaklarını kullanarak beslenip çoğalmasıdır. Bir virüsün ya da bir bakterinin insan vücudunu istila etmesi, çoğalması enfeksiyon anlamına gelir. Bir anlamda enfeksiyon mikroorganizmanın vücudu işgal etmesidir. Bu işgal sonucunda kullanılan hücrelerimiz hasar görecektir ve hangi bölgede, hangi sistemimizde böyle bir işgal varsa o sistemimizle ilgili bulgular vererek hastalık tablosunun içine gireceğiz. Peki o zaman nasıl enfekte oluruz? Aslında bu sorunun doğrusu şöyle olmalı: enfeksiyon nasıl oluşur? Enfeksiyon mikroorganizmalarla oluşur. Yani bir mikroorganizmanın, bir virüsün ya da bakterinin insan vücuduna girmesiyle oluşur. Mikroorganizmalar benim söylediğimden daha çok çeşitli. Ayrıca sadece insan vücuduna girmesi değil, hayvan vücuduna girmesi de yine enfeksiyon sayılır. Bilim dünyası çeşitli araştırmalar yaptı. Her virüsün ya da bakterinin bir canlıdan diğerine geçiş yolu değişmektedir.
Bu geçiş yollarından bir tanesi fekal oral bulaş dediğimiz yol. Vücudunda mikroorganizmaların bol bulunduğu bir canlı, insan ya da hayvan dışkısını doğaya bırakır. Bu dışkı insanların içme suyuna karışabilir. Biz bu dışkının bulaştığı mecraları elleyebiliriz ya da kendisi bu dışkıyı çeşitli vesilelerle ellemiş, sonra elini başka yerlere sürmüş olabilir. Onun elini sürdüğü yerleri başka insanlar ellemiş olabilir ya da dışkının içindeki bu mikroorganizmalar bitkilere bulaşmış olabilir. Her yolla hangisi olursa olsun dışkıdaki mikroorganizmanın başka insanların sindirim sistemine girerek vücutlarını işgal etmelerine fekal oral bulaş denir. Biz bunu daha çok sindirim sistemiyle ilgili bulgular veren, mesela ağır diyare gibi bulgular veren enfeksiyonlarda görüyoruz. Tifo gibi, dizanteri gibi, kolera gibi. Bunun dışında mikroorganizmalar kan yoluyla da bulaşabilir. Kan bir vücut sıvısı, aynı zamanda tükrük ya da meni ya da ter de yine bir vücut sıvısı. Kanın ya da vücut sıvılarının bir başkasının kanıyla temas etmesi gerekiyor bu bulaş türünde. Cinsel ilişkide minimal de olsa kanamalar olabiliyor. O yüzden burada HIV'de olduğu gibi cinsel ilişkiyi bir bulaş yolu olarak görebiliyorsunuz. Bir insana enfekte kan ürünlerinin verilmesi ya da enfekte enjektörle enjeksiyon yapılması, bir başkasının kanından alınan mikroorganizmanın o kişinin kanına verilmesini sebep olacağı için yine bir bulaş yolu. Annesinin karnındaki bebek annesinin kanıyla besleneceği için enfekte annelerden çocuklarına da bulaş olabiliyor. Hepatit B, hepatit C ya da HIV enfeksiyonları yolla bulaşıyor. Bunun dışında bir de bizim için çok güncel olan damlacık yoluyla bulaş var. Damlacık yoluyla bulaşta insanların solunum yollarındaki mikroorganizmalar onların öksürüğüyle, hapşırığıyla ya da konuşması esnasında tükrüğün içine sarılı olarak havaya püskürtülüyor. Eğer bu mikroorganizmaların boyutları büyükse doğal olarak kendi ağırlıklarının etkisiyle çok uzağa gidemiyorlar ve öksüren, hapşıran insanın yakınında bir yere düşüyorlar. Ama eğer virüsün boyutu çok küçükse çok uzağa kadar sıçrayabiliyor. İşte bu yüzden bugünkü izolasyon günlerinde birbirimize 2 metre mesafede durmamız önemli. Çünkü bu virüsün ulaşamayacağı bir mesafe 2 metrelik bir mesafe olabilir.
Diyelim ki hafif mikroorganizmalar fırlayıp gittiler, insanlara bulaştılar. Peki diğerleri için başka seçenekler var mı? Evet, mikroorganizmalar biz hapşırırken, öksürürken elimize bulaşabilir çünkü ağzımızı kapatıyoruz. Biz elimizi bu insanlara sürmüş olabiliriz. Bu insanlar elimizden bulaşan mikroorganizmaları soluyarak enfekte olabilirler. Ya da biz evimizde ya da süpermarkette eşyaları ellemiş olabiliriz enfekte elimizle ya da bu eşyaların üzerine öksürmüş olabiliriz. O insanlar yine solunum yoluyla bunları alabilirler. Peki o zaman Covid-19 havada ne kadar kalıyor, bunu bilelim. Bilmek isterdik tabii. Bu soru da şöyle sorulmuş olsun. Covid-19 virüsü havada ya da yüzeylerde ne kadar canlı kalıyor? Bir insanın tükrüğüne bulaşmış olarak bir yerlere sıçrıyor. Ben doğrudan içime çekmedim ama yere düştü ya da market rafındaki paketlere sıçradı ya da evdeki bir takım eşyaların üzerine sıçradı. Ne kadar canlı kalacak? Ben ne zaman bunları soluduğumda artık risk altında değilim diye düşünebilirsiniz. Buna verilecek çok basit bir cevabım var. Bilmiyorum. Sadece ben bilmiyor değilim. Bilim dünyası da bunu net olarak bilmiyor. Çünkü unutmayalım ki Covid-19 virüsünü henüz yeni tanıyoruz. Onunla daha tam olarak tanışmış değiliz. El sıkışmış değiliz. Ama bilim insanları ellerindeki verilere bakarak şöyle şeyler söylüyorlar. Hava çok nemliyse virüsler havada daha uzun süre kalır, sonra yere düşer. Canlılık süresi henüz net değil. Nemli havalarda hatta dışarıda çıkmayın. Dışarı çıktınızsa ya da bir yere dokundunuzsa elinizde kendi yüzünüze, burnunuza sürmeden, elinizdeki bir mikroorganizmayı soluma fırsatınız olmadan 20 saniye sabunla yıkayın. Virüsler sabunlara dayanıklı değil. Dışarıdan gelen giysi ya da malzemelerinizi 4-12 saat balkonda bekletiniz. Bu sürenin tam net sınırlarını bilmiyoruz. Güvenli tarafta olmak için 12 saat iyi görünüyor. Peki bağışıklık sistemi ne yapar diye aklımıza bir soru gelmiş olabilir. Bağışıklık sisteminin birinci görevi kendinden olanla olmayanı ayırt etmektir. Dışarıdan aldığım herhangi bir yabancı madde benimle uyumlu mu, uyumsuz mu, bunu bağışıklık sistemi ayırt eder. Çok doğaldır ki dışarıdan bizim vücudumuzla aynı dokuda olmayan pek çok şey alıyoruz. En başta zaten yemek yiyoruz. Havadaki tozlar, çiçek polenleri vesaire vesaire. Bağışıklık sisteminin dışarıdan gelen bu yabancı eğer bana zarar verecekse artık bunun adı antijendir ve bağışıklık sisteminin bir diğer görevi de zarar gördüğü antijeni yok etmektir. Peki o zaman antijen ne demek diye bir soru sorabilirsiniz. Antijen, bağışıklık sistemimin yabancı ve zararlı kabul ettiği maddelerin genel adıdır. Peki antijen başkalarına bulaşır mı? Bence harika bir soru.
Çiçek poleni bir çiçekten bir insanın burun mukozasına bulaştığı gibi başkalarının da burun mukozasına bulaşabilir. Ama her insanın bünyesi bir çiçek polenini antijen olarak kabul etmez. Ancak çiçek polenine alerjiniz varsa sizin bağışıklık sisteminiz bunu antijen olarak kabul etmiş demektir. Arı zehiri ya da hayvan sokmaları, hayvan zehirleri bizim vücudumuza girdiğinde bağışıklık sistemimiz bunu antijen olarak kabul eder ama bu herhangi bir yolla başkalarına bulaşmaz. Veya gıdalardaki proteinler de bazen bağışıklık sistemimiz tarafından eğer alerjiksek antijen kabul edilebilir ama bunlar bir başkasına bulaşmaz. Ya da güneş ışığı bağışıklık sistemimiz tarafından antijen olarak kabul edilebilir ve biz alerji bulguları görürüz, hiç de zararlı olmadığı halde, ama bu başkalarına bulaşmaz. Peki hangi antijenler başkalarına bulaşır? Canlılıklarını sürdürmek ve çoğalabilmek için bir başka canlının vücuduna girmesi gereken mikroorganizmalar başkalarına bulaşır. Çünkü mikroorganizma bir bünyeyi işgal edecek, o bünyeye zarar verecek, o bünye tam olarak yok olmadan kendini başka canlı bünyelere atmak isteyecek. İşte mikroorganizmalar bu yüzden başkalarına bulaşır. Bu aralar sık duyuyorum. Peki o zaman antikor nedir diyebilirsiniz. Antikor vücudumuzun bir antijenle karşılaştığı zaman onu yok etmeyi kolaylaştırmak amaçlı ürettiği protein yapıda maddelerdir. Ve bizim vücudumuzun ürettiği bu antikor belli bir antijene göredir. Yani A virüsü, B virüsü, C virüsü, bunların hepsinin kendilerine karşı ürettiğimiz antikoru onlara özeldir ve farklıdır. Yani antikorla antijen bir anahtar kilit gibi birbirinin üzerine oturur. Peki o zaman aklımıza şu soru gelebilir. Antijen başkasına bulaşıyordu, antikor da başkasına bulaşır mı? Antikor başkasına bulaşmaz. Onu biz ürettik ve o bizim vücudumuzda, bizim kanımızda. Bağışıklık sistemi bir antijene karşı antikor ürettiği gibi daha sonra bunu hafızasına kaydederek vücudumuzda o antijen olmadığı zaman da o antikoru üretir. O antikor vücudumuzda antijen olmadığı zaman da üretildiğinde artık biz o antijene karşı bağışığızdır. Yani bir daha gelse vücudumuza onunla çok kolay savaşırız. Bilim dünyası bir viral enfeksiyonu geçirmiş insanlarda oluşan antikoru toplayıp çoğaltıp bir serum haline getirip bir başkasının hasta olduğu sırada bağışıklık sistemini desteklemek üzere o kişiye vermeyi planlamaktadır. Hatta Nisan ayı içinde Türkiye'de de bu yolda bir takım çalışmaların başlayacağını sosyal medyadan duyuyoruz. Aslında bu akrep zehirine ve yılan zehirine karşı yapılan bir uygulamadır. Hayvanlar kullanılarak akrep veya da yılan zehirine karşı antikor geliştirilir. Bu antikor hayvandan alınır, çoğaltılır ve akrep ya da yılan sokmuş bir insana verilebilir. O zaman da bu kişinin hayatı kurtulabilir. Peki o halde aşı nedir? Yani bu antikor verme meselesi bir aşı mıdır? Aşı öldürülmüş virüsün ya da etkililiği çok azaltılmış bir canlı virüsün insan vücuduna verilmesi ve bu sayede insan vücudunun hastalık bulgusu vermeden bu virüsü ya da antijeni tanıyıp ona karşı antikor oluşturmasını sağlama yöntemidir. Antikor vermekle aşı yapmak arasındaki fark nedir? Biz insanlara antikor verdiğimiz zaman onların bağışıklık sistemine antikor yapmayı öğretmiş olmuyoruz. İnsanların acil durumlarını ortadan kaldırmak için onlara bir destek kuvvet göndermiş oluyoruz. Yani bir anlamda onlara balığı pişirip güzelce vermiş oluyoruz. Oysa aşı yaptığımız zaman antikor değil antijeni veriyoruz ama zayıflamış ya da ölü bir antijeni veriyoruz. Bağışıklık sistemi bunu tanıyor, antikorunu üretiyor. O zaman da biz bağışıklık sistemimize balık tutmayı öğretmiş oluyoruz. Peki bilim dünyası ilaç geliştirmek için uğraşıp duruyor. Virüslere karşı ilaç var mı ki? Evet, tabii ki var. Bunların adı antiviral ilaçlar. Antiviral ilaçlar pek çok. Benim buraya aldıklarım sadece 3-5 tanesi. Virüslerin insan vücuduna tutunma, hücrenin içine girme, çoğalma mekanizmaları birbirinden farklı olacağı için şu anda koronavirüse karşı hangi antiviral ilacın en etkili olacağını bilmiyoruz. Sorun da bu zaten. Biz bu virüsü iyi tanımıyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Hem bir yandan elimizde var olan antiviral ilaçlar deneniyor hem de yeni moleküllerin üretimi üzerinde çalışılıyor. Şimdilik hoşça kalın. Eğer sorularınız olursa bu videonun yorum kısmına yazınız. Ben sizin için yanıt hazırlamaktan memnuniyet duyarım. Sağlıklı günler dilerim.